Zatürreden korunmak oldukça önemli. Bunun için mutlaka hijyen ve izolasyon kurallarına dikkat etmek lazım. Özellikle zatürre tanısı aldıktan sonra zatürre bulaşıcı bir hastalık olacağından diğer kişilere, sağlıklı kişilere zatürreyi bulaştırmamak adına kişinin bir maske takması, kendi özel eşyalarını, bardağını, tabağını, çatalını, bıçağını ayırması, ellerini sık sık yıkaması, öksürürken, hapşırırken mutlaka bir kağıt mendil kullanarak hapşırdıktan sonra, öksürdükten sonra bu kağıt mendili atması, mümkünse tekrar ellerini yıkaması, antibiyotiklerin, ilaçlarını düzenli kullanması, beslenmesine, uykusuna, dinlenmesine dikkat etmesi gerekmektedir. Zatürreden korunmanın önemli bir yolu da aşılamadır. Aşılama Sağlık Bakanlığı'nca çocuklara 2, 4, 6. ve 12. aylarda zatürre aşısı önerilmektedir. Erişkinlerde rutin bir aşı önerimi yok ancak o 65 yaş üzerinde kronik ek hastalığı olan, immün sistem bozukluğu, herhangi bir şekilde bir hastalık ya da ilaç kullanmak zorunluluğu nedeniyle immün sistemi bozuk olan kişilerde zatürre aşısı önerilmektedir. Ayaktan tedavi vererek takip ettiğimiz hastalarda mutlaka hastaların düzenli antibiyotiklerini ve diğer verilen ilaçlarını kullanmaları gerekmektedir. Onun dışında istirahat, bol sıvı tüketimi, uykusuna ve beslenmesine dikkat etmesi önemlidir. Tedavisini düzgün devam edip takiplerini yaptırmalı ve zatürrenin de önemli bir hastalık olabileceği aklımızdan çıkarılmamalıdır.